Şu an Cumhuriyet tarihinin en fazla sıfıra sahip parası olan yirmi milyon Türk lirasını görüyorsunuz. Bu parayla ilgili size daha önce bir video çekmiştim. Paranın üzerindeki gizli yazı ve sembollerden bahsetmiştim ama parayı tanıtmadığımı fark ettim. O yüzden yeni bir e, video daha çekmek istedim. Paraya baktığımızda ön yüzünde Atatürk'ün cepheden bir portresini görüyorsunuz. Yan tarafında dünya var ve onun yanında da bir zeytin dalı görüyoruz. Bahsettiğim gibi yirmi milyon, yani aslında baktığınızda altı tane sıfır ve en fazla sıfırlı para. Tabii yani on milyonda da bu vardı ama bunun de değeri de fazla. E, paramız sıfırlar atılmadan önce basılmış bir para ve tek tertip olarak basılıyor. E, beş Kasım iki bin bir tarihinde tedavüle giriyor ve bir Ocak iki bin altı tarihine kadar da tedavülde kalıyor. E, boyutlarına baktığımızda yetmiş altıya yüz altmış iki milimetre olduğunu görüyoruz. Üzerindeki imzalara baktığımızda şurada Süreyya Serdengeçti, Aykut Eksen'in imzalarını görüyoruz. Paramızın arka yüzünü incelediğimizde ise Efes Antik Kenti'nin Selçuk'un güzel, detaylı bir çalışmasını, bir fotoğrafını görüyoruz burada. Eski paralardaki şu kısımlar da benim dikkatimi çekiyor. Güvenlik için basılmış olan bu kısımlarda şöyle dikkat ederseniz iki köşe var ve iki köşe siliktir. Aynı şekilde arka tarafında da eşleniğine gelen yerde de iki tarafı var ve iki köşesi siliktir. Bunu güneşe tuttuğunuzda iki tane yarım daire birbirini tamamlar ve tam bir daire haline gelir. Tam bir logo haline gelir. O da paranın üzerinde işte hata olmadığını anlamak için ya da sahte para olmadığını anlamak için kullanılan alanlardan biridir. E, bu paramızı eğer elinizde varsa paranın değeriyle ilgili çok sorular geliyor. Elimde işte eski para var, ne yapabilirim diye. Öncelikle e, bununla ilgili bir video çekmiştim zaten. Bu videonun üstünde bulunan linke tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz ama genel olarak söylemem gereken şey, eğer paranız çil durumda değilse çok fazla bir beklentiye girmeyin. Gördüğünüz üzere benim şu an elimdeki para çil bir para ve poşetinde el değmemiş, katlanmamış halde bir para. Eğer bu halde bir paranız varsa evet, nispeten koleksiyon değeri olduğunu söyleyebilirim. Ama eğer kırıştıysa, yıprandıysa, üzerinde katlar varsa, hatta belki eksik parçaları az da olsa varsa o zaman daha çok hatıra olarak saklayabilirsiniz bu parayı. Ama paranın değeri nasıl hesaplanır diye merak ediyorsanız şu an videonun üstündeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.